Bu videomda sizlerle Zorlu Enerji Elektrik Üretim Anonim Şirketi yani Zoren'in bir incelemesini yapıyor olacağız. ZOREN bilmiş olduğunuz gibi bir enerji şirketleri grubu endeksine bağlı olarak enerji şirketleri kadar hızlı yükseliş gösterememiş, onların ardında kalmış ve fiyatlamasını tamamlamamış bir şekilde güzel formasyonlar belirterek yeni fiyat hedeflerini bir yatırımcılarına belirlemeye çalışıyor. Şimdi burada bilmenizi istediğim özel birkaç husus varsa şudur ki birçok yatırımcı teknik grafiklerde bazı formasyonların çalışıp çalışmadığı konusunda endişelere kapılır ya da bunları kulak ardı eder. Unutmayalım ki şunu bilmemiz gerekir. Birçok kişi aynı teknik grafiği açıp aynı verileri gördüğü zaman o şey çalışır. Örnek olarak oranın destek ya da direnç olduğunu benim gibi binlerce kişi ya da yüz binlerce kişi görüyorsa orası destek ve direnç olur. Çünkü neden? 100.000 kişi ona göre işlem açar. Ya da burada görmüş olduğunuz gibi çanak kulp formasyonu denilen olaylar vardır ve bu nedir? Çanak ve kulpun hedef fiyatları H yükseklikleri kadar kısa vadeli ve orta vadeli hedeflerde bizim için bir fikir oluşturur. Çünkü unutmamamız gereken şeylerden birkaçı şudur ki bizim için hedef fiyatlarına ulaşmak kısa vadeli ya da uzun vadeli olmak üzere iki şekilde ayrılır. Kısa vadeli hedef yarın gelir mi? Tabii ki de hayır. Orta vadeli hedef bir ay sonra gelir mi? Tabii ki de hayır. Fakat yola çıkarken, yeni yatırım yaparken güzel seviyelerden mal toplanabilirse hedef fiyatlarının ve getiri oranlarının nasıl olduğunu hesaplayabilirsiniz. Şimdi öncelikle şöyle konuşuyor olursak bizim görmüş olduğumuz gibi TL bazlı grafiğimize baktığımızda fiyat hareketinin başlangıcı Kasım 22'de 2022 tarihinden görmüş olduğunuz gibi 14 Ağustos 2023'e kadar güzel bir çanak formasyonu oluşturulmuş durumda. Dip seviyeleri oluşturulmuş, tepelerde bir zirve yapılmış ve ardından ufak bir geri çekilmeyle yarı fiyatına kadar geri çekilip şurada görmüş olduğunuz hedef fiyatından tepeden %24 güncel fiyatından bakacak olursaksa şöyle göstermek istiyorum sizlere. Aşağı doğru %14, %15 daha çekilirse hiç şaşırmadan güçlü bir şekilde alım yapılabilecek noktalara geri çekilebilir. Ardındansa bizim kısa ve uzun vade hedef fiyatlarımızınsa güncel fiyatlamanın üstünde şurada görmüş olduğunuz gibi aktif bu fiyattan alan kişiler %44, onun üstünde daha da uzun vadeli hedefe gitmek isteyen yatırımcılarınsa şurada alım fiyatını gösterdiğim zaman uzun vadeli hedefinin de 8 lira 53 kuruşlar olduğunu sizlere söyleyebilirim. Aşağılara geri çekilirsek tabii ki de bizim çanağın dip seviyelerinin 50 günlük hareketli ortalamaya denk geleceğini 4 lira 18 kuruşlar olduğunu sizlere söylemekten çekinmiyorum. Çünkü neden? Görünen köy kılavuz istemez arkadaşlar. Baktığınız zaman bir yatırım yaparken dikkat etmeniz gereken hususlar şunlardır. Yatırım yapılır ve yatırım yaptıktan sonra takip edilmeyecek şeyler varsa ilk başta açarsınız, her şeyi hesaplar ve ondan sonra takip etmezsiniz. Ben Zoren'in bilançosunu açtığım zaman sizlere şöyle bir şeyler söyleyebilirim. Net dönem karında biz ZOREN olarak bir yıl önce tam bu tarihlerde zarar etmişken 45 milyon TL, biz 428 milyon TL kar elde edebilmişiz. Yani şirket bir yıllık süre zarfı içerisinde zarar etmekten çıkıp kar elde etmeye geçebilmiş. Bu müthiş bir açıklamadır ve şirketin geçmişte yaşamış olduğu zararların çoğunun da 2023'ün 3. çeyreğinde kapattığını görüyorsunuz. Bu bizim için çok çok daha önemli şeylerdir. Öz kaynak oranlarının kısa vadeli yükümlülüklerine ve uzun vadeli yükümlülüklerin oranına bakıldığında makul denebilecek seviyelere kadar çekilmiştir. Şirketimiz satışlarını arttırmayı başarabilmiş mi? 6 aylık ve 1 yıllık süre zarfı boyuna baktığımızda 6 çeyreklikte baktığımızda bir önceki çeyreğe göre %5 arttırabilmiş. Duran varlıklarını %10 oranında arttırabilmiş. Finansal borçları ise biraz artmış gözüküyor. Net borç oranı ile finansal borç oranı aynı oranda artmış ve öz kaynaklarını da %5 arttırmış. Şirketimiz yeni yatırımlar yapmış burada. Satışlarını %32 oranında bir yıl önceye göre arttırmış. Brüt karını %22 ve net dönem karını ise %4007, yani 50 kat oranında arttırmış gözüküyor. Şimdi dikkat etmeniz gereken şeyler şu. Bizim için TRY grafikten dolar bazlı grafiğe döndüğümüzde ise çok daha güzel verilere elde ediyoruz. Aslında satışlarımız dolar bazlı hemen hemen aynı yerinde kaldığını, brüt karımızın hemen hemen aynı yerinde kaldığını, bizim dönem varlıklarımızın dolara TL'nin karşısında yaşamış olduğu hızlı yükselişte bir değer kaybı yaşamış olmasını, finansal borçlarımızın ise dolar bazlı azaldığını, yani dolar borcumuzu ödemeyi başarabildiğimizi görüyoruz o süre zarfında. Fakat dolar TL'nin artışıyla beraber TL bazlı daha büyük bir zarar görüyoruz. Fakat net dönem karını şurada görmüş olduğunuz 6 aylıkta 3 milyon dolar zarar etmişken şu an biz 20,5 milyon dolar kar elde etmiş durumdayız ve bir önceki çeyrek 84 milyon dolar kar ettik ve bu bizim son 10 çeyrekte yapmış olduğumuz zararların tamamından daha fazlasını elde ettirerek şirketi karlı duruma getirmeyi başarmıştı. TR grafiklere baktığımız zaman bizim şirketimizin büyük oranda yatırım yapmaya odaklandığını ve enerji sektörlerinin gelmiş olduğu son durumlarda karlılık oranlarının arttırmasıyla beraber büyük oranda kar vaat ettiğini yatırımcılarına sizlere söyleyebilirim.